Son günlerde en çok merak edilen konular arasında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından alınacak yüz yüze eğitim kararı yer alıyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, okullarda vaka sayısının yükselmediğini, sınıfların dışarıdaki yerlerden daha güvenli olduğunu belirtmişti. Son dakika gelişmesine göre altı, yedi, on ve on birinci sınıflarda yüz yüze eğitime geçiliyor. Gelen bilgilere göre tüm öğrenciler yüz yüze eğitime <laughs> geçebilecek. Fakat yüz yüze eğitim haftada iki günden fazla olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı altı, yedi, on ve on birinci sınıflarda yüz yüze eğitim müjdesini verdi. Tüm sınıflar yüz yüze eğitime yirmi üç Kasım'da geçiyor. Yüz yüze eğitim haftada iki günden fazla olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı ortaokul altı ve yedinci sınıflar ile lise on ve on birinci sınıfların yirmi üç Kasım'da yüz yüze eğitime geçmesini planlıyor.